Arkadaşlar selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok tanıdığımız bir içerikle karşınızdayım. Yayınlarımı izleyenler bilir Ceren'in Mutfakta serilerim çok fazla seviliyordu ve tutuluyordu. Yani sizler çok seviyordunuz. Ben de dedim ki o zaman bunu neden YouTube'a taşımayayım? Hatta ilerleyen dönemlerde belki de konuk alarak, misafir alarak Ceren'in Mutfakta'ya devam ederiz. Şimdi ilk olarak kek yapmak istiyorum. İlk serimiz Ceren'in Mutfakta için YouTube'da. Eğer konuk falan da almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yayınlarımı izleyenler bilir. Şimdi ben bir kere kek yapmak için Aldım malzemeleri falan böyle aşırı mutluyum kek yapacağımı düşünüyorum. Sonra yanlışlıkla o keki kurabiyeye çevirmiştim. Yani kek yapmaya gerçekten zerre kadar bilmiyorum. Ama ilk serimize özel yapacağımı düşünüyorum. Şimdi buraya ben tarifimi aldım. Buradan bakarak böyle yapmaya çalışacağım. O zaman fazla uzatmayalım. Hemen videoya geçelim istiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah kekimiz çok güzel olur ve bence ilk seriye özel çok güzel olacak. Ben böyle düşünüyorum. Hadi arkadaşlar hemen videoya geçtik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi havuçlarımız burada. Şimdi ilk önce havuçlarımızı buradan okuduğum kadarıyla bunları şey yapacağız. Böyle bu şekilde soyacağız inşallah yani. Ay. Dur ben bunun çöplerini şuraya bir yere atayım ben onları sonra temizlerim. Bunu da şey yaptım. Ondan burada soyulacak bir şey de yok. Havucun soyulacak bir şey de yok ama anlamadım yani. Ay arkadaşlar çok gerildim şu an. İnşallah güzel yapabilirim. Ve inşallah elimi kesmem. Çünkü bir kere yayın hep yayından giriyorum ama konuya. Yayınları izleyenler hemen böyle aklıma bir Hatta o yayın kesitlerini falan da çıkaracağınıza eminim. Ee, şimdi bir kere ben yayında ne yapıyordum? Bir şey kesiyordum. çocuk mu bir şey yapıyordum. Ondan sonra elimi bir kestim. Sonra baktım yayın artıyor. Sizler benim canımın acımasını istiyorsunuz galiba arkadaşlar. Psikopat mısınız? Yayının sayısı artıyor. Bir baktım 15K mı 16K mı ne izleniyordu. Konuşmaktan yapamıyorum bu arada. 15-16K izleniyordu. Bir baktım 25'lere falan çıktı. Öyle hatırlıyorum şimdi yanlış hatırlıyor olmayayım ama. Öyle garip bir anım var. Öyle. Ee, bu arada ben yayınlarımda falan hiç küfür etmem biliyorsunuz. O yüzden <laughs> bu video benim için hiç zorlayıcı olmayacak. Mesela yağ üstüme böyle gelir ben küfür etmem falan biliyorsunuz siz onları. Neyse şimdi ben bunu rendeleyim. Ondan sonra şey yapalım geçelim. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ulan bu dünya? Oy bak elime de yakışıyor şimdi arkadaşlar. Kimse inkar edemez. Oy yeter ya bu kadar elim koptu. <laughs> havuçsuz kek oluversin arkadaşlar bu da. Allah Allah havuçlu kek, havuçlu kek. Arkadaşlar havuçsuz kek olsun ben yoruldum. Ben yoruldum hayat. Gelmiyor üstüme. Yetmez mi bu kadar? Yeter bence. Şimdi bunu da rendelemek istiyorum. Ay bu arada ben yayınlarımda Ceren'in mutfakta müziğini açıp böyle dans ediyordum falan. Şimdi o müziği açamayacağım çünkü YouTube'da telif muhabbetleri falan olduğu için onu koyamayız buraya. Ben söyleyeyim size. Ceren'in mutfakta, Ceren'in mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta. Ceren'in mutfakta, yemeği yiyenler hastanede. <laughs> çünkü bilmiyorum hiçbir şey yapmayı. Tek bildiğim şey pasta yapmak ve soğuk kahve. Soğuk kahve yapmayı çok severim. Arkadaşlar yeter bu kadar. Tamam, oldu havuçlarımız, oldu. Okey. Tamam. Ding din. Şimdi havuçlarımız burada hazır. Ondan sonra hemen tarifime bakmak istiyorum. Şimdi burada derin bir kap, kapta yumurta ve şeker mikser ile köpük köpük olana kadar iyice çırpılır. Ne? <gülüyor> ne? Bir <laughs> havucumuzu böyle alalım. Ee, yumurta ve şeker mikser ile. Mikser yok. Şu anda müessisimizde mevcut değil. Yumurta. 3 tane yumurta demişlerdi evet hatırlıyorum bunu. Ay buraları hep şey olacak yani. Bir temizleyecek buraları yumurta kırmayı da çok beceremem. Normalde bunu başka bir kaba kırıp, yumurtaları <laughs> öyle bunu bunun içine koymam gerekmiyor muydu? <laughs> Neyse, bizde bizde böyle arkadaşlar, bizde farklı. Allah ay yumurta kokacak şimdi. En son ya, e, bak yine yayından girem. Hep hep yayın açıyormuşum sanki hayatım boyunca. Öyle bir şeyim yokmuş mu şu an? Sanki hayatım boyunca hep yayında yapmışım her şeyi. Ama aklıma geliyor arkadaşlar. Her çılgınlığı denediğiniz için sizlerle. Şimdi hayırlısıyla YouTube'da deneyeceğiz bu arada. Çünkü YouTube'a şu anda öyle bir hevesim var ki ardı ardına sürekli videolar gelecek. O yüzden hazır olun yani başlıyoruz. Yumurta kırarken bunları söylemem çok güzel. Evet. 3 tane yumurta kırdıktan sonra cıma peçeteyle elimi bir sildim ama. 3 tane yumurta kırdım. Ondan sonrasında şeker ama kaç şeker? Bir, bir su bardağı şekermiş. Heh. Bir su bardağı şeker. Şimdi bunları şey yapacağım. Su bardağımız da burada. Şimdi bunu açalım. İnşallah açarız. Aha açıyor. <laughs> Ayna bir elimde cımbız. Umurumda mı mı? <laughs> Şekeri dökerken şarkı... Allah her yanıma izletiyordum yani ya. Yemin ediyorum burada bu tarif olmasaydı ben şu anda rezi rüsva olmuştum herkese. Çünkü gram bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bu sefer kurabiye yapmayız. <laughs> Şeker, yumurta ve şekerin mikser ile köpük köpük olana kadar iyice çırpacakmışız. Nasıl hareket ama bakmadan da <laughs> size bakarak. Evet <laughs> tamam bu burada kalsın. Şimdi bunları çırpıyoruz. Beni bilenler bilir böyle konuları hızlı hızlı kafamda düşünüp söylemek istediğim için sizlere bir şey daha var. Squid Game şekeri yapmıştım hatırlarsınız bu hatta yeni bir yayın. Squid Game şekeri yapmıştım. Sonra dedim ki ben dedim onu şeklinden çıkaramazsam doğru düzgün yapamazsam sizler bana bir ceza verin. Sizler de öyle değişik şeyler istediniz ki yok onunla diyet at yok bunu takip et. Benim engellediğim insanları diyorsunuz ki yok onunla diyet at yok bunu şey yap takip et. Ben de diyorum ki her oldu onları tabii kabul etmedim. Yumurta iç demiştiniz. Ondan sonra yumurta içmiştim. O günden sonra yumurtanın kokusuna dahi dayanamaz oldum. Ama şu anda o kadar kötü gelmedi bilmiyorum. Evet şimdi bunu karıştırdık. Şeker ve yumurtamız karıştı. Sonra süt ve sıvı yağ ekleyerek yeniden karıştıracakmışız. Süt ve sıvı yağ. Ay arkadaşlar kalori. Bunlar hep kalori ama ben yemeyeceğim. Bu da bir su bardağı mı acaba? Bakmam lazım. Lütfen yanlış yapmak istemiyorum bu sefer. Bir su bardağı süt. Gördüğüm gibi direkt döktüm. İki buçuk su bardağı un. Evet ne koyuyordu burada? Ha, sıvı koyuyormuş. Ben ona niye bakıyorum? Yarım su bardağı sıvıya. Evet, tamam bu çok değil. Şimdi bunları da karıştıracağız. Ya ben bardak falan ölçmek istemiyorum lütfen. Göz kararı diye bir şey var. Ben bu e, yemeğin okulunu okuduğum için arkadaşlar çünkü biliyorsunuz 19 yaşındayım. Ay çok gitti galiba. Övüneyim derken. 19 yaşındayım ama 25 yıldır böyle yemekçiliğin, yemek yapmanın okulunu falan okuduğum için bende o göz kararı denen şey var. Bu herkeste olmaz. Şimdi bunları da karıştıralım. Bu cıvık cıvık yağ oldu. Ben acaba fazla mı koydum? Fazla koymamışımdır herhalde. Şimdi sıvı yağ, onu bunu şunu karıştırdıktan sonra un, kabartma tozu ve vanilya. Evet, bunu ne kadar koyacakmışız? 2,5 su bardağı un. Evet. Bu bardağı koymak istemem çünkü bununla süt koydum. Şimdi onu yapışır falan. Bak bu böyle şeyleri öğrendim işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Yapmadım. O süreçte de bunları öğrendim. Herkes yorumlara helal yazabilir mi lütfen? Ben bunu bardakla ölçemeyeceğim. Kurabiye olma, kurabiye mi olur fazla un koyarsam? Ama bununla nasıl dökeceğim? 10 saat. Dur tamam bu. Bu işi sakin bir şekilde halletmemiz lazım. Evet. Hadi birinci bardağımız doluyor. Biraz da buna eklediğimiz var sayarsak. Şöyle bu iki. He ben bir kere çok fazla un koydum diye o kurabiyeye dönüştü galiba. Dizilerde filmlerde hep ben böyle şey görüyordum. Sevgililer birlikte yemek yapıyor tamam mı? <laughs> Ondan sonra birbirlerinin suratlarına böyle un atıyorlardı. Sonra kızların burnu beyaz un oluyordu. Ama şu an bakarsak. Neredesin? Ha yokmuş pardon arkadaşlar tamam. Bu kadar şaka maka bir şeyler yeter. Ben şimdi karıştırmaya geçiyorum. Bu keki güzel yapmam lazım. Nereden takıldı bu şarkı benim dilime? Sabah story atayım dedim. Dilime takıldı şarkı inanılmaz bir şey. Niye öyle? Aha. Ay vallahi oluyor. Kek olacak bu galiba bu sefer. Vallahi bunu başarırsam artık evlenmeye hazırım. Lütfen talipler hemen yorum. Eğleniyorum şu an. Çok eğleniyorum. Hem de oluyor ya daha çok bu beni motive ediyor böyle. Hoşuma gitti. Tamam bu da oldu şimdi. Ay böyle yapınca bunlar. Yalan şey mı siz görmediniz orada? Aaa. Evet bunları unutmuşuz arkadaşlar. Şekerli vanilya. Şeker, şekerli vanilin yazıyor burada? Vanilin ne be? Vanili değil. <laughs> sonra hamur kabartma tozu. İkisinden de birer paket ekleyeceğim. Ondan sonra yeniden karıştıracağım. Ve vanilya. Çok güzel kokuyor vanilya ya. Vanilin. Vanilin. Vanilya ile vanilin aynı şeymiş. Oha çok güzel koktu, dondurma gibi koktu. Vanilyalı dondurma. Lütfen bana öyle bir şey yapabilir misiniz arkadaşlar? Siz yaparsınız. Böyle mi yapın biliyor musunuz? Beni etiketleyin sonra o fotoğrafa. Vanilya cennetindeyim. Vanilyalı dondurmalar var, böyle çikolatalar var her yerimde. Sonra ben de böyle duruyorum orada. Yiyemiyorum onları çünkü neden diye sorun diyetteyim. <laughs> Tamam şimdi bunu karıştıralım. Evet, karıştırıp bu kadar bitti. Tam vallahi iyi yaptım şu anda ya. Uyarak yaptığım zaman oluyormuş demek ki. Keke benzete. Sonrasında ee, havuçları eklemedik. He, havuçları atmamız lazım. Suyunu sıkın yazıyordu ama hiçbir şey olmaz. Sulu versin bu da bir şey olmaz ya. Yani. Tamam, şimdi bunu bu şekilde karıştıralım. Bu havuçlu kek kim buldu acaba ya? Güzel de oluyor. Sonra ne? Heh, cevizleri, cevizlerden kaşık. Yok. Biraz iri olan cevizlerimiz, civizlerimiz yalnız. Cevizlerimiz de var. Ben onu aldım elimle. Onlar şey olmamış galiba tam. Allah bir parça şey gitti. Artık kimin şansına gelirse o. Çok koydum galiba. Ay arkadaşlar çok güzel oluyor. Havucu çok koydum galiba ama. Birazdan ceviz. Biraz dedim hepsini döktüm. Kuyumdur yani bu. Bilirsiniz beni. Vallahi çok güzel olacak bu. Yemin ediyorum çok güzel oldu. Çok sevindim şu an. Sonra diyor ki. Heh Artık kaba geçtik. Allah'ım Allah'ım. Çok mutluyum. Biraz daha un koyalım. Biraz da un koydum. Çünkü şey oldu. Habiçler biraz fazla oldu Biraz görünce bardakta dayanamadım. Dedim dökeyim. Bir şey olmaz. Heh, şimdi her yer olmuş. Bir sevgilimiz yok ki benim yüzüme gelsin burada un atsın. Tamam. Bunları çektim. Şimdi bu kabama yapmak istiyorum kekimi. Yağımız burada. Yağı buraya koyacağım. Şöyle. Ki buradan yağlamam lazım bunun için. Allah'ım yaptım ya aslında kolaymış biliyor musun? Siz yayında benim dikkatimi dağıtıyordunuz. Hep sizin yüzünüzden. <laughs> Şaka yapıyorum yerim sizi. Siz, siz varsınız sonuçta bu YouTube videosunda. Siz olduğunuz zaman her şey güzel oluyor farkındaysanız. Şimdi. <laughs> Allah'ım. Buraları kim temizleyecek? <laughs> Bunu yağladıktan sonra kabı yapışmaması için çünkü. İyice. Evet oldu bence arkadaşlar. Şimdi de hazırsanız kekimizi dökebiliriz artık. Çok mutluyum şu anda oldu. Bir şey eksik koymadım değil mi? Yok. Bir şey eksik değil. Artık bunu kapatabilirim. 170 derecede şeyde pişireceğim ben bunu. Sonra çok güzel bir kek olacak. Hatta sizle birlikte tadına bakalım videonun sonunda. Öyle yapalım. Vallahi döktüm. E nasıl bir şey oldu? Bu çok havuçlu oldu galiba. İnşallah güzel olmuştur. ya tadına bir şöyle bakabilir miyim ben? Nasıl bakacağım? Şöyle yapayım bir. Ay vallahi çok güzel olmuş tadı. Çok mutlu oldum şu an. Evet arkadaşlar. Oha ben şimdi buna bu kadar döktüm. Bunu kabartma tozu da koydum. Kabarınca böyle olmasın. Şimdi arkadaşlar keki artık fırına koyacağız. Ondan sonra piştikten sonra sizlerle birlikte ben bunun tadına bakacağım. Yemin ediyorum ki hiçbir yanlış olmadan tadını nasıl bulduğumu sizlere söyleyeceğim. Nasıl yaptım acaba? Hadi o zaman fırına koyalım ve ondan sonra piştikten sonra ben geleyim buraya. Bu çok şakma oldu arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Bu kek buraya nereden gelmiş ki acaba? Gördüğünüz gibi kekimiz hazırlandı arkadaşlar. Yemin ediyorum dur şöyle konuşayım. Biraz keke yakın durmak istiyorum. Çünkü neden diye sorarsanız çok güzel kokuyor yemin ediyorum ki. Şimdi burada tabağımız var gördüğünüz gibi. Onu koyup tadına bakacağım sizlerle birlikte. Ama inşallah bu pişmiştir de böyle çatalı bıçağı falan soktuğumda böyle cıvık bir şekilde elime gelmez. Bakayım şuraların. Tam kek gibi olmuş ya. Yemin ediyorum artık kurabiye olmadı arkadaşlar. Ay arkadaşlar yemin ediyorum artık bıkmıştım kek yerine kurabiye, keki kurabiyeye çevirmekten, dönüştürmekten. Şimdi o zaman şu kadar, şuradan böyle çok pişmiş yerinden. Böyle keselim. Ay çok güzel olmuş. İlk bölümün uğru bu. İlk bölümün, ilk bölüm olduğu için işte bu kadar uğurlu oldu. Ay ben bunu ölümsüzleştirmek istiyorum bu anımı. Lütfen ses alabilir misiniz? Ben yaptım. Herkes şey yapsın, şop yapın. Ceren yaptı yazın tamam mı bu keki? Bu kadar aldım bunu. O kadar da fazla böyle hani kabarmamış. Ben sandım buradan falan taşar. Şimdi arkadaşlar yemin ediyorum şöyle bir bakar mısınız? Bak çok beğendim ben bunu. Ay tam kek olmuş bu. Şöyle içi falan. Ay sanki hazır kek yemin ediyorum. Artık evlenmeye hazırım. Çabuk taliplerim yazsın çabuk. Allah'ım çok güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Gurmeceyiz tadına şöyle bir bakıyor. Çok hafif olmuş ama tatlıyı çok seviyorsanız eğer, bu biraz size şekersiz gelebilir. Yani birazcık şekersiz ama böyle bence çok hafif, çok güzel olmuş, çok güzel pişmiş. Ellerime sağlık, vallahi çok beğendim. Bu en güzel yaptığım yemeklerden biri olabilir. Bu ya yaptığım yemeklerin en güzeli, yemin ediyorum size. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Bence bu seri YouTube için çok güzel oldu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara sakın yazmayı unutmayın. Konuk falan da alabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Öpüldünüz. Bay bay.